Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness dostlarım, yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım şey sağlık üstüne olacak. Skolyosis yani skolyoz üstüne olacak. Skolyozumuzu nasıl gidebiliriz bunun üstüne olacak. Recent paylaşımlarım, videolarım genelde eğlence üzerine oldu. Böyle bir video yakışık kalır artık ve eğlence üstüne video yaptığım için şey falan demeye başladılar, işte İngilizce öğrenme falan. Artık kanalın amacı saptı gidiyor vallahi falan, böyle şeyler falan olmaya başladı. Ama size bir şey hatırlatmak istiyorum. Ege Fitness is a goddamn motherfucking lifestyle diye boşuna demedik. Ege Fitness is a fucking lifestyle. Yani ben hayatın her aspektine el atan bir adamım. Basketbol olsun, size özgüven verme olsun, kızlarla konuşma olsun, motivasyon olsun, dil öğretme olsun, bilim açısından konuşmak olsun, sağlık olsun, bodybuilding olsun. Kanalımda her şeye yer veriyorum dostlarım. Şimdi videoya geçelim dostlarım. Skolyozu düzeltebilir miyiz? Evet, düzeltebiliriz. Postür bozukluğudur ve bu konsepti anladıktan sonra bütün aslında postür bozukluklarını çözebilirsiniz. Yani benden video beklemenize gerek olmayacak dostlarım. Neden böyle bir şey diyorum? Çünkü ne diyorum size? Kas kendini çeker diyorum. Kas kendini çeker diyorum. Değil mi? Aynı şekilde mesela skolyozu bir kenara bırakın. Omuzlarınız önde böyle. Ne oluyor burada? Bu omuzları önde olmasının sebebi ne? Neden? Çünkü çok göğüs çalışmışsınız. Neden? Çünkü kas kendini çekiyor, değil mi? Çalışıyorsun, çalışıyorsun göğüs. Kas kendini çekiyor. Bum, bakın. Alıyor omuzları öne getiriyor. Ne yapmanız lazım? Çok güçlü göğüs kaslarınız var. Bu göğüs kaslarını esneteceksiniz. Esnetin göğüs kaslarınızı. Tutun bir yere. Esnetin. Ve de karşımıza çıkan şey sırt kaslarımız da zayıf. Çünkü böyle gelmiş. O zaman sırt kası çalışacaksınız. Bir de ki ne olsun? Gelecek bu postürünü bu şekilde düzeltecek. Aynı şekilde skolyoza da oluyor. Ne demek istiyorum? Şimdi anlatayım size. Şuradan gözükecek mi? Bayağı büyük bir vücut olunca tahtayı da kaplıyoruz. Kafatası, pelvis, omurga var dostlarım burada, değil mi? Şimdi bu tarafta ne olmuş? Şöyle bir postürle karşı karşıyayız. Arkadan baktığınızı düşünün. Şöyle bir postürle karşı karşıyayız dostlarım. Umarım anlayabildiniz. Bu taraf bastırılmış. Yani bu taraftan böyle değil, bastırılmış.
Böyle bu taraf, alt taraf, şu taraftan ittirilmiş. Yani böyle bir postürle karşı karşıyayız burada. Ne olmuş burada? Dediğim gibi, göğüsten örnek verdiğim gibi bu taraf böyle olduysa ne oluyor dostlarım? Bu taraftaki kaslar çok çekmiş kendini. Bu taraftaki kaslar çok güçlü. Ama bu taraftaki kaslar, yani sağ tarafın bu taraftaki kaslar zayıf. Yani sağ taraftaki kaslarımız zayıf. O kadar zayıf ki titriyorlar. Buradan aklınıza kalsın. Titriyorlar. Sol taraftaki de bu taraftaki kaslarımız da güçlü. Tamam mı? Bu da dumbbell. Dumbbell dedim. Dumbbell dedim ya, dumbbell. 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 Bu da güç. Güçlü olduğu aklınıza gelsin. Aynı şekilde dostlarım, burada da bu taraf zayıf. O kadar zayıf ki titriyor. Ve de bu da çok güçlü. Çünkü dumbbell. Anladınız mı? Şimdi ne yapabiliriz? Öncelikle üst tarafı halledelim. Ondan sonra alt tarafa geçeriz. <clears throat> Şimdi üst tarafı nasıl halledebiliriz dostlarım? Şöyle diyelim. Bu taraf güçlüyse bu tarafı esneteceğiz. Bu tarafı esnetmeyle uğraşacağız. Yani sol tarafı sadece esnetmeyle uğraşacağız. Nasıl yapabiliriz? Bakın böyleydi. Böyle mi? Sol tarafı esneteceğiz ya dostlarım. Bu kadar basit. Burayı esneteceksiniz dostlarım. Bu tarafı esnettik. Başka. Bu taraf çok güçsüz ya. Yani böyle aldığımızda bu tarafımız çok güçsüz ya dostlarım. Bu tarafı güçlendireceğiz. Nasıl olacaktır bu? Elimize bir dumbbell alabiliriz. Dumbbell'la boom. Boom. 10-15 tekrar. 4 set yapabilirsiniz dostlarım. Gördüğünüz gibi bu sağ tarafı güçlendirmekle meşgul oluyorum. Yani dostlarım ne yaptık? Böyle bir postürümüz vardı ya. Bu tarafı esnettik. Ve de bu tarafımız güçsüzdü ya. Bu tarafı bu şekilde güçlendirmeye çalıştık. Bu şekilde ne olur? Böyle bir postüre sahip olacağızdır. En azından böyle bir postür için çalışacağızdır ve elimizden geleni yapacağız. Bu şekilde postürümüz düzelecek. Tamam, üst tarafı hallettik ama alt tarafı ne yapacağız diyorsanız bu da kolay dostlarım. Bu taraf güçsüz, bu taraf güçlü ya. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela pelvis bakın böyleyken ne olmuş? Böyleyken pelvis böyle olmuş değil mi? Pelvis böyle, böyle olmuş. Şimdi böyle olunca dostlarım bu sağ taraftaki ayağımızı bir kitabın üstüne çıkartıp böyle yapacağız. Ve de sol ayağımızı da öne koyacağız. Yani nasıl olacak?
Şunu kitap olduğunu düşünün. Mesela pelvis böyle dedik ya. Pelvisin böyle olduğunu düşünelim. Pelvisin böyle olduğunu düşünürsek sağ ayağımızı bir kitabın üstüne koyacağız ve sol ayağımızı öne getireceğiz. Yani aynen böyle olacak. Bunu kitap diye düşünün. Sağ ayağımızı bir kitabın üstüne koyduk. Sol ayağımızı da burada tutmak yerine öne getirdik. Bu. Budur dostlarım. Bunu da bir 18 dakika gibi tutabilirsiniz. Neden 18 dakika? Ulan 18 dakika nereden çıktı Ege Fitness diye soranlar vardır. Bu da terapi işine geliyor. Terapi işini de şöyle göstereceğim size. Dersimde bu bilgiyi hoca vermişti. Neden 18 dakika diyorum dostlarım? Bir tane objeyi alıyorsunuz. Bir tane objeye belli bir süre, belli bir baskı uygularsanız bu obje, bu cisim yeniden eski haline dönebiliyor. Bunun adı Elastic Deformation Curve. Yani belli bir basınç ve belli bir zaman uyguluyorsun ama yeniden obje eski haline geri dönebiliyor. Bu Elastic Deformation Curve'dür. Ama Plastic Deformation Curve'de bir objeye belli bir baskı ve belli bir zaman süresi altında uygulayınca dostlarım, Plastic Deformation Curve'de bu obje, bu cisim yeni şeyini alıyor, şeklini alıyor. Gördüğünüz gibi yeni bir şekil aldı obje. Ulan kağıtla insan dokusunun ne şeyi var diye düşünüyorsanız bu Plastic Deformation Curve'de insan dokusunda 18 dakikada oluyor. Yani ne yapacağız dostlarım mesela? 18 dakika bu egzersizleri uygularsak, göstereceğim şeyi uygularsak 18 dakika iyileşmeye daha bir adım daha ilerlemiş olacağız. Yani ne yapabiliriz? Tamam bunları söyledin, ne yapacağız? Ege Fitness ne yapacağız biz? Diyorsan bir tane havlu alacaksın. Bundan daha büyük olabilir. Ve de ne yapacaksın dostlarım? Bu şey olan yere, zayıf olan yere bunu koyacaksın. Bu kadar basit. Yani bu şeyi al, bu insanı al, yatır sağ tarafa ve boom. Bu tarafta olacak. Yani ne demek istiyorum? Böyleyse iyicene anlayın diye, iyicene anlayınız diye şöyle yapıyorum. Böylesiniz ya. Nereye koyacağız bunu? Zayıf olan yere. Buraya koyacaksınız. Sağ vücudunuzun üstüne yatacaksınız. 18 dakika yatacaksınız. Okuyun, kitap okuyun, dizi izleyin. 18 dakika yatacaksınız. Çünkü neden? Plastic Deformation Curve 18 dakikada insan dokusunda gerçekleşiyor. Yeni şeklini alıyor. Ve de dediğim gibi bir senede 10 derece kadar skolyozunun düzeldiğini görenler oluyor.
Dostlarım, başka eklemek istediğim bir şey yok ama mentalitesini anlarsanız mentalitesi budur yani. Mesela şöyle bir postürünüz olduğunu düşünelim. Mesela şöyle bir postürünüz var. Şöyle bir şey var dostlarım. Nedir? Buralar şey olmuş. Buralar çok kaslar kasılmış değil mi? Bu taraftaki kaslar kasılmış. Bu taraftakiler esnemiş. Ne yapacağız? Burayı esneteceğiz. Ve de gelip buraya mesela şey uygulayabiliriz. Sağ vücudumuzun üstüne yatıp boom, boom mekik uygulayabiliriz ki ne yapsın? Bunlar güçlensin diye. Aynı şekilde lumbar lordosis de aynı şekil. Hip flexors'larla alakalı bir şey falan filan. Bunun hakkında da video gelecek dostlarım. Ama dediğim gibi eğer mentalitesini anlarsanız benden video beklemenize bile gerek kalmaz. Çünkü mentalitesi budur. Bir taraf şeydir, bir taraf daha güçlüdür, bir taraf daha zayıftır. Güçlü olan tarafı esnetin, zayıf olan tarafı güçlendirmeye çalışın. Bu kadar basit yani. Umarım bu video faydalı olmuştur. Başka değinmek istediğim şey, bir de kaslar sadece çeker dedim ya. Bazı muhallebi çocukları orada hemen şey falan yapıyor. Triceps'te kas çekmez. Ne sallıyorsun Ege Fitness? Ya benim kimseye yalan borcum falan yok. Dostlarım, triceps'te çekmez, triceps itiyor falan filan. Sen bunu itsen bile bu kaslar çekiyor kendini. Yani ne demek istiyorum? Burada en çok stretch olduğu pozisyonda ya triceps. Bunu ittiğinde, sen burada itmene rağmen bunu ittiğinde ne oluyor? Kaslar çekiyor kendini. Bu kas daralıyor. Bu kas daha kısalıyor. Kas çekiyor kendini. Ne oluyor? Kas çekti kendini. Kas uzuyor. Kas çekiyor kendini. Kaslar sadece kendini çeker ama eksentrikler falan da önemi vardır tabii ki de. Dediğim gibi eğer bu video faydalı olduysa beğeni butonuna saldırı düzenlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Other than that, let's make some goddamn health gains up in this motherfucker. Ege Fitness is out. Peace out.